Hocam yine bir son dakika bilgisi. Böyle gerçekten gözümü telefondan alamıyorum. Çünkü e, şimdi şöyle bir şey. Zaten bugün gün içinde de konuştuk. Dera. Dera bölgesi, Şam'ın güneyi.
Az önce. Genel haritada göstereyim.
Muhalifler bir aslında bir Şam'ın da içinde olduğu o haritayı bütüne, o haritayı bir açar mısınız Gökhan?
Evet. Bütün Suriye, Suriye bölge Sur,
Takip ediyordum ben de Dera ile ilgili gelişmeleri. Bugün zaten Şam'ın güneyinden muhaliflerin bölgeyi çevrelediği, zaten programda da değindik.
programın başında söyledik.
Şimdi son dakika bilgisi geldi. Suriyeli muhalifler Dera şehrini ele geçirdi.
Bu ne demek? Ürdün, Ürdün sınırında artık artık Esad yok.
Bu ne demek? Şam'ı
Dera, Ürdün'de. Peki Dera'nın özelliği ne?
Bu arada Ürdün'de açıklama yaptı vatandaşlarına Suriye'yi terk
Evet. Peki Fulya
çekin, evet,
etme.
Hanım, Dera'nın özelliği ne?
Suriye'yi terk edin diye.
Dera'nın özelliği Mart iki bin on bir
Savaşın başladığı yer.
Aha.
yılında Suriye'de ilk olayların başladığı yer.
Evet, Ürdün sınırındaki Dera.
Dera'daki bu muhalifler, evet, Ürdün aşağıda
Bir verebilecek miyiz
Gösterebiliriz büyük haritada.
genel haritaya verirsek,
acaba? Dostlar, Şam'ın tam altı oluyor, doğru mu?
evet aşağı doğru. M, M, e, özür dilerim, M beşin son noktası.
Aşağı doğru.
Doktor, doktor sıra sana da gelecek diye
Evet, Ürdün sınırı. Yok, bir normal Şam'ın da içinde olduğu haritayı ver. Önemli değil.
Evet, tabii tabii.
yazmışlardı değil mi?
Dera'yı tabii
Geldi.
Evet.
almamışsınızdır.
Dera'da duvara
Var ama az önce var.
Orası hani az önce
Var gördüm.
doktor sıra sana
var mıydı
Tabii büyük
da gelecek.
haritada Dera'yı?
bunun bundan önceki büyük haritada görebilir.
Biz sanki bilmiyorum.
Ürdün sınırı var.
Tamam, Ürdün sınırı diye biz oradan zaten gösteririz. Bugün gün içinde muhalifler orayı kuşatmıştı. Az önce son dakika bilgisi
Daha aşağıda.
Daha aşağı. Yani o M beşin sonunda.
geldi. Onun daha da aşağısı.
Evet.
Evet.
Ürdün.
Ee, silahlı muhalifler Dera'yı aldı.
Peki bu ne demek Fulya Hanım? Muhalifler güneyden de, hayır, muhalifler güneyden de Şam'a gelecek.
Evet.
Yani Şam.
Yarın Şam'ı da muhtemelen Şam'a da girmiş olurlar.
Yani yani bu çok hızlı bir şey. De, Dera'dan başlaması çok önemli.
Şimdi muhalifler Şam'a girecekse o zaman Türkiye ile masaya Esad mı oturdu, rejim mi oturdu tartışması sona eriyor.
Ben bunu on bir gün...
Çünkü Esad kaybetmiş oluyor, rejim kaybetmiş oluyor. Bakın burada işte bu işi yönlendiren aklın, aklın Türkiye'ye vereceği zararı düşünüyor.
Bu arada Dera'dan da ilk görüntüler efendim. Muhaliflerin girdiği, artık şehir merkezine kadar girdiği, tam anlamıyla e, ele geçirdiği Dera'dan ilk görüntüler de geliyor. Bunu da belirtmiş olalım. Tabii Dera önemli.
Bu açıklama gelmeden önce söylemedim.
Şam'ına
Ee, o bölgedeki kaynaklar Esad askerlerinin çıktığını, Dera'dan çıktı.
ne görüyoruz? Muhalif bu çıkan mı?
Bunun muhaliflerin girişi bu.
Bunlar muhaliflerin girişi değil mi?
Evet, evet. Evet, evet, evet.
Evet.
Ama muhalifler mücadele etmeden
Bu sivil halk gibi duruyor ya.
Bir, bir sivil araç gibi.
Esad kendi kendine terk ediyor orayı.
Buradan yakından göremiyorum ama.
Bunlar sivil halk gibi duruyor. Sanki çıkış gibi gözüküyor ama.
Bir net değil
Yo
Yo, şimdi geldi,
görün.
yo yo üstte şeydeler.
pick-up'lar geldi.
Aynen aynen.
Şimdi pick-up'lar geldi, tamam.
Şimdi bize ilk gelen Fulya Hanım bilgi şu şekildeydi.
Kapların üzerinde. Aha.
Teyit etmediğimi söyledi. Esad askerleri çıktı.
Aha.
Ee, açık konuşuyor. Muhalifler Esad askerleriyle bir diyor, te, telsizle ya da bir şekilde geçtiler.
Hı hı.
Ee, çek, onun sonra çıktılar. Dera halkının zarar görmemesi için. Ki şehir Dera'nın halkı, Dera'nın bulunan muhalif.
Hı.
Yalnız bu muhaliflerin bir özelliği var. Bunlar İdlib'den gelen muhaliflerle hareket koordineli değil.
Orada olan ve şimdi onlarla koordine olacaklar. Yani Dera'da gömülü silahlar, Esad depolarından alınan artık neyse.
Evet.
Çünkü Suriye olayları ilk başladı. Şunu söyleyebiliriz.
Bu arada
Dera'dan Şam'a ilerleyecekler mi? Kuzeyden bir geliş var ve güneyden de olacak.
aha, evet, kuzey ve güney iki tarafı da çevrelediler.
Tabii. O zaman sizin dediğiniz Şam sürecini daha hızlı konuşacağız.
Yarına biter, ben sana söyleyeyim. Bu arada ha yani
Bitmeden bitmeyebilir. Şey, Astana yani doğadaki toplantı bitmeden bitmeyebilir.
bu hafta sonu diyelim yani.
Ya
Evet.
Bu arada hocam çok özür diliyorum.
şöyle Fulya,
Ee, herhangi bir çatışmanın yaşanmadığına dair rejim e, unsurları, rejim askerlerinin de zaten bırakıp gittiğine dair bir bilgi de var. Yani re, e, rejim
Fulya önemli.
Rejim askerlerinden
geri çekilmiş zaten.
Yani eğer eğer Şam düşmeden
muhaliflerin safına geçenler de var.
Evet, geri çekilmiş.
Fulya, Şam düşmeden, Esed gitmeden bundan sonraki süreç iyi planlanmazsa o da ayrı bir kaosa yol açabilir.
Aha.
Biz bunu Irak'ta Saddam
İşte Dera geldi.
Ha, aa, teşekkürler Gökhan.
döneminde yaşadık. O nedenle Şam düşmeden Şam'dan sonrasının planlanması lazım.
Hocam burası Ürdün.
Evet.
Ürdün. Şurada da bu burası
Şura değil mi?
Dere.
Ürdün.
Aha.
Ürdün. E, burası da işgal altındaki Golan toprak, Golan toprakları.
Golan, ha. Golan Tepeleri.
Yani e, artık bu M beş Dera'ya kadar gidiyor.
Aha.
Şu şekilde Fulya Hanım özür dilerim.
Peki bir şey... Aha.
Buradan bu şekilde Şam'a gelecekler.
Hocam peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi muhalifler nasıl ilk başladı? yirmi yedi Kasım'da buradan çıktılar.
Halep.
Tamam mı? İlerledi, M dört M beşi kesti. Serakib'i tamamen aldı. Burayı tamamen aldı.
Bravo.
Halep'e geç.
E, yolu Halep'e kırdılar. Halep'ten sonra diğer birlikler aşağıya doğru indi indi indi. Hama'yı aldı. Humus'talar. Bir dakika. E, hatta şu an buradan da ilerledikleri
Dere ayrı.
Evet, evet.
söyleniyor. E, buraya nasıl geldiler? Hangi hat üzerinden gelinmiş olabilir?
Buradan hattan buradan buradan çıktılar.
Dera'ya.
Dera'da Dera'dan çıktılar.
Nereden çıktılar?
Yani bu burada Dera
Dera'nın...
Dera'daki dere muhalefeti.
halkı bu. Bu Dera halkı.
Bir dakika.
Ben onu söylüyorum. Dera halkı bu.
Bir saniye. yirmi yedi Kasım'da operasyonu başlatan muhaliflerin dışında halk, sivil muhaliflerden başladı bu olay.
Dera halkı. Siz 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 bölgedeyken açıklama yaptılar Dera'da.
Silahlar nasıl verildi?
Gömdükleri depolar. Mahzen önceden bunlar Dera'da Esad'a karşı savaştılar. O muhalifler. Silahları göm vardı tabii.
Dera'da zaten var mıydı bir muhalif cephe?
Tabii. İlk olay orada başladı zaten iki bin on birde.
Silahlarıyla, toplarıyla var mıydı bu kadar hazırlıkları?
Vardı. Daha sonra Esad burayı olayları bastırdı. Bir şekilde silahlandılar.
Aha.
Şöyle açıklama, şöyle
Dera küçük bir şehir.
Küçük küçük evet, büyük değil.
Fulya, şöyle bir açıklama var. O benim biraz e, Güney Operasyon İdaresi diyor. Belli ki Güney'de de bir operasyon idaresi kurmuş muhalifler.
Hı hı.
E, Güney Operasyon İdaresi yönetmiş burayı.
Bu arada e, sevgili ana haber editörümüz Doğuş Kara da e, bana bir mesaj atmış, destekliyor. Diyor ki Dera'da uyuyan hücreler vardı.
Benim söyledim.
Evet, onlar harekete geçti. Hatta Dera'daki bütün köylerde Bu yani uyuyan hücre dediğimiz hani sivil e, muhalifler zamanını bekliyordu.
Neden hızlı oldu? Fulya Hanım neden hızlı oldu? Neden hızlı oldu?
Zaten bir başkaldırış yapacaktı diyor.
Aynen.
Doğuş Kara'ya da teşekkürler.
Neden hızlı oldu? Neden hızlı oldu? Esad ordusu çekilince o uyuyan hücreler kırsaldan, sağdan, soldan geldiler.
Hı hı.
Bu, bu silahlar neden çoğaldı?
Hı.
Ben görüntülü e, silahları bırakıyorlar. Muhalifler diyor ki çıkacaksanız öyle çıkmak yok.
Nüfusu kaç buranın ya?
Ta yanlış söylemiyorum ama fazla değil. Hani bakmam lazım ona.
Benim anladığım kadar böyle Tel Rıfat gibi böyle küçük böyle bir şey, şehir.
Yani Tel Rifat'tan büyük. Onu, onu biliyorum.
Büyük de yani hani daha küçük demek istiyorum.
Evet. Tabii. Ama çok
Peki bir şey sorayım Güngörcüğüm.
Bir Şam kadar büyük değil.
bir cümle, bir cümle.
O Dera'yı alırken, ileride Suriye'ye giderken o zaman Golan Tepeleri artık resmen İsrail'in olmadı mı?
Resmen değil, işgal altında. İsrail orada hareketleniyor. Zaten ben e, Fulya Hanım hatırlarsanız İsrail nasıl bir hamle yapacak? Hamle yapabileceği Golan. İddia şu, yirmi kilometre güvenlik bölgesi ilan etmeye yapıyorlar.
Hı hı.
Kuneytra'da.
Hı.
Kuneytra çok önemli. Burada Dürzi nüfuslar da var, nüfuslar. Yani İsrail şuradan etki oluşturmaya o çalışıyor. Bu da yeni bir durum olarak karşımıza.
Evet. Bu arada programın içinde bahsetmiştik ama yine bir bilgi, bir son dakika bilgisi, görüntüler de geliyor. Arap aşiret güçleri Deir Zor'da P K K Y P G'nin rejimden devraldığı Şumaytiya kasabasını da ele geçirdi.
O zaman Arap aşiretler buraya müdahale ediyor.
Geri almaya başladılar.
Bu çok önemli.
Geri alma.
Köyleri alıyorlardı, şimdi kasabayı aldılar.
Ha, aynen öyle. Programın içinde de konuşuyorduk. Acayip baş döndürücü gelişmeler yaşanıyor Suriye'de.
Bu ne oluyor biliyorsunuz? Ee, herkes sahaya çıkıyor.
Evet.
Yani bu çok önemli.
Aşiretler, siviller, e, e, muhalifler, işte farklı muhalif.
Devam. Dera halkı, muhalifler.
Aslında baktığın zaman hocam yirmi yedi Kasım'da bu hareketi başlatan hani tek bir şey değil, bir grup değil.
Çok önemli bir şey söylüyorsunuz.
Yani H T Ş var, onun altında bir sürü farklı ve bir sürü grup var ve baktığın zaman çoğunun da aslında birbiriyle ideolojisi falan da aynı değil yani.
Bravo. Sadece H T Ş değil. Çok önemli bir şey söylüyor. Diğer Peki ortak, bu grupların ortak noktasını hep hepsi Esad'la savaştı.
Neydi bu motivasyon ne?
Rejimi, rejimi devirmek.
Ailelerinde hayır, ailelerini Esad öldürdü.
Rejimi devirmek.
Hepsinin, her ailede kayıp var.
Şöyle, bunlar e, çerçeveyi de e, daralttılar biliyorsunuz.
Yani
Golani'nin de daha önceki röportajlarında da var.
Hı hı.
Hedef küresel değil, hedef Şam ve Esed yönetimi.
ama sağda, sağda ilginç bir şey oldu.
Esed'le mücadele ediyorlar.
Muhalifler Güney cephesini açtı. Fulya Hanım'ın değerlendirmesine katılıyorum. Baş döndürücü gidecek bu iş.
Aynen.
Bakın bu güney ne demek biliyor musunuz? Şam'ı koruyamayacak. Şimdi Esad'ın elinde kalan askerleri M beşi mi tutacak? Humus'u mu tutacak e, Fulya Hanım? Dera'dan gelecek. Ben başka bir bölgede bekliyorum. Size söyleyeyim.
Esad kendini, Esad'ın askerleri kendilerini koruyabilecekler.
Zaten e, e, şey var, videolar paylaşıyorlar. Muhaliflere gidip e, teslim olan Esad askerleri var. Ben bir bir şey söyleyeyim.
Evet.
Ben önemli bir soru daha soracağım. Siz tamamlayın.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Yok hocam lütfen tamamlayın.
Bu geçişler çok önemli. Neden? Suriye İç Savaşı'nda ilk silahlı mücadeleyi Özgür Subaylar başlattı. Hı hı. Özgür Subaylar Ö S O oldu. Ö S O Suriye Milli Ordusu oldu. Yani Esad da İdlib'de dedi ki milleti bombalayacaksınız tanklarla. Onlar da dedi ki ben kendi halkımı bombalamam. Şimdi eğer burada da ikinci bir ÖSO muhaliflerden diyaloğa girip başlarsa Şam, Şam'da bir şey kalmaz.
Ha. Ben şunu merak ediyorum. yirmi yedi Kasım'da operasyonu başlatan bu farklı muhalif yapılar, gruplar yarın bir gün hedefe ulaştıkları zaman Şam, Şam'ı da aldılar. Esad da gitti.
Masa.
Ee, yani tamam. Sonra bu farklı yapılar birbirleriyle bir çatışma haline düşebilir mi?
Bu ihtimal var. Ama ben ben yalnız
Ha.
Aslında bu tehlike var.
Halep'teki Halep'e bak, bunun ko, kodu Halep.
Tabii. Ha? Çünkü diyoruz ya tek bir şey yok.
Şimdi, şimdi
on üç farklı muhalif grubun bir araya
Ama evet, dediği nokta çok önemli.
kodu Halep.
geldiği söyleniyor.
Hamas'ı, Halep'i birlikte yönetiyorlar.
Onu başarabilirlerse Suriye'de yönetir.
Onu başarabilirlerse Halep Suriye için bir model olacak ve şu ana kadar da o konuda iyi bir sınav verdi.
Bravo hocam. Yalnız şey var, yani o ihtimali ben biraz düşük görüyorum. Dışarıdan bir müdahale, bir istihbarat örgütü bunu kaşımazsa. Çünkü Esad karşıtlığında konsolide olmuş durumdalar.
Bu arada şu Dera ile ilgili de bir bilgi.
Yani Esad'ı devirme konusunda konsolide olmuşlar.
Sağ olasın Gökhan. Diyor ki e, Gökhan atmış bilgiyi. Suriye'nin başkenti ve en büyük şehri Şam'ın yüz kilometre güneyinde bulunuyormuş Dera. yüz kilometre varmış.
Evet.
iki bin on verilerine göre biliyorsunuz uzun zamandır sayım da yapılamıyor Suriye'de.
İç savaş öncesi.
Aynen öyle. İç savaş öncesi Dera'nın nüfusu iki yüz otuz binmiş.
Küçük bir yer değil.
iki yüz otuz bin. Bu arada bir soru. Şimdi bu farklı muhalif gruplardan söz ediyoruz ya. Şimdi bu son birkaç gündür Arap aşiretlerini de duymaya başladık.
Evet.
İşte Dera'daki köylerdeki siviller, işte aşiretler, Arap aşiretleri de muhaliflerin yanına katıldı. Katıldı mı? Sonradan mı katıldı? Yoksa yirmi yedi Kasım'da aslında o farklı muhalif grupların yanındalar mıydı? Biz mi yeni duyuyoruz?
Ee, yirmi yedi Kasım'dan önce önce sahada bu Arap aşiretlerinin temsilcilerinin toplantıları söylemeyelim, belirli Esad karşıtı toplantılar yapıldı.
Sonradan mı katıldılar?
Zaten hareket ediyorlardı. Arap aşiretlerinde Esad'ı destekleyen grup yok. Yani varsa bir iki yok. Genelde Arap aşiretlerinin yüzde sekseni muhalif. Sünni Arap aşiretler Fulya Hanım bunlar ağırlıklı olarak.
Hı hı.
Ee, cidden e, Suriye'yi bilen herkes bilir. Aşiret sosyolojisi Suriye'de çok etkili.
Hı.
Aşırı etkili. Etkili. E, bunların bir kısmı bir kısmı e, muhalifleri destekliyor. Ama aşiret kimliğiyle değil. E, siyaseten ve Esad karşıtlığı üzerinden ve aşiretteki çocuklar, gençler, burası çok önemli. Suriye Milli Ordusu ve muhaliflerin içinde yer alıyor.
Hı. Peki.
Bunun dışında e, son cümlem, bu yapının dışında da kendine silahlandığı bölge burası. Hmm. Yani bir bayrak altında değil, aşiret kimliğiyle, aşiret bayrağıyla P K K ile savaşıyorlar.